Merhaba arkadaşlar, bu Survivalgames'in 5. bölümünü oynayacağız. Survivalgames Adrenalin hepiniz ve yanımda Numan var.
Merhaba.
Merhaba. Kanka ben şu an bilmediğim bir yere doğru gittim. Vallahi diyorum, bilmediğim bir yere doğru gittim. Şaka ama bak burada bir tane sandık biliyorum. Ondan, o da kılıç sandığı gibi. Bir şey, genellikle kılıç falan çıkıyor. Ama bu sefer Iron Set çıktı.
Yemin et.
Yemin ederim Iron Set'e yakın.
Kanka güneş nerede lan?
Ben bilmiyorum. Benim, abi ben noob'um.
Beynine tüküreyim.
Abi burada sandık yok. İki tane açtım, onlardan da kanka zenginlikten yapılı yiyorum açlıktan. Al işte. Yuhma. Şu an el kapışması oynuyoruz. Abi yuh amana. Yuh ama ya. Oha, iki kişi birden eliyle dalıyor. Elinizle dalarsanız. Oha senin ben var ya çocuk. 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 Abi ölmüyor lan. Öl lan artık.
Oğlum zenginlikten elmas kılıçla dalıyorum lan.
Yuh. Kanka. Ben şu an çok güzel bir yerdeyim yalnız ya. Baya güzel sandık açtım. Ve ikili tim var kanka. Oh yeah man. Aa, ok atıyor.
Lan lan keserim böyle şey.
Abi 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 abi. Kanka ortaya gel çabuk. Abi ok atıyor. Ah.
Ortaya gelme ihtimalim hiç yok.
Benim de ölme ihtimalim çok var.
Kanka alırsın o adamları. O adamlar noob.
Oğlum ne bu lan? Canım azmış. Adama daldım. O sen misin lan?
Hayır. Ben geliyorum şu anda.
Ah! Abi adam ok atıyor ya. Sana hakkım haram zıkkım olsun.
Kanka gördüm seni, gördüm. Kanka çabuk bir tane ev var ya, oraya gel.
Sana hakkım haram zıkkım olsun. Sana demiyorum ha. Bana targetlanana. Gel lan. Abi bro baby. Kankam benim. Selam dostum. Aa, zırh atıyor lan. Aynıları bende var. Sword.
Kanka adam akıllı yürüyemiyorum.
Allah kahretsin. Abi ya yürü git slime. Sword.
Ha bu bizden bizden.
Tamam biliyorum. Tamam sword diyoruz bu. Tamam tamam bu bizden. Hayır hayır. Hayır hayır gel gel gel. Gel kanka gel.
Benim Turgut.
Gel gel gel, hayır hayır. No,
Atsana zırh zırh.
Kanka.
Zırh atsana zırh. He tamam.
Oğlum benim kılıcım yok. Şakadan baltam var.
Yok. Bari demir var mı onu söyle.
Ya benim şeyim yok ya, hiçbir şeyim yok. Kanka bak bir. Ben şu ortaya bir bakayım, bu map'te bazen ortaya.
Abi adam adam vallahi adam. Gereksiz Beko.
Gereksiz bir komu. Abi oha ikili tim. Kaç kanka kaç. Gereksiz Beko öldü.
Kanka bütün eşyalarını bana ver onun.
Hayır kanka ya.
Eşya at bana bari. Oğlum yapma lan yapma.
Kanka.
Kanka bazı demir şeyler çıktı ver.
Oğlum bende değil. Kanka ben taş kılıç buldum kendime.
Oğlum ya kilitim kesmek istiyorum.
Dia yok.
Demir.
Yok oğlum, demir de yok. Aa, oğlum ya ben bunlardan çok korkuyorum oğlum. Ya ben bu slime'lardan çok korkuyorum.
Oğlum sana vuramıyor. Küçükleri vuramıyor.
Ah! Ama baba bir Survivalgames videosundayım eski kanalımda, tamam mı?
Ha.
Ne oldu biliyor musun?
Ne oldu?
Allah!
Ana adam One Chest Challenge yapıyormuş.
Ana!
Dark Lord'u öldürmek.
Üçledim.
Oğlum sen bize ne hakla vurursun lan ha?
Ah! Abi yapma abi. Yaklaşmayın lan.
Öldür.
<laughs> Adam bize çiçekle vuruyor lan. Ben de çiçekle vuracağım. Adamın eli savurma 2 bu. Adamın elinde savurma 2.
Oha vallahi adam.
Abi vallahi adamda savurma 2 var lan. Kanka tamam şimdi adam adam gelir, canımızla savaşmayalım.
Hayır Dark zaten şey bizden bizden.
Kanka gel ya, güneşe gidek. Kanka adam var Greymoor diye.
Green nerede?
Aa tamam ben ona team oldum, siz ikiniz kalın.
Hayır lan. Ok atıyor bak.
Yürü lan.
Kanka öldürek.
Hayır kanka.
Kanka ben de team olacağım. Bak.
Tamamdır.
Oğlum bak yakıyor bir de. Hayvan.
<laughs> Kestim. Tamam bakın eşya. Abi eşyası yokmuş lan adamın.
Var var, bana geldi hepsi.
Ha pislik, al pantol attım.
Oğlum zincir hep daha iyidir.
Oğlum ikisi aynı defansı veriyor.
Yo.
Evet denedim.
Ölçtü mü?
Kanka ben challenge yapıyorum şu an, biliyor musun?
Ne challenge lan? Ne challenge lan söyle.
Söyleyeyim mi?
Söyle.
Söyleyeyim mi? Iron Set Challenge.
Ya he.
<laughs> Şu an tek kafalı bekliyor.
5.
5
Has kılıcı attım.
ya da 6.
<laughs> Abi ya.
5 ya da 6. Oğlum videoda olduğumuzu nereden biliyor bu?
Duyuyor bizi.
Ne?
Ekledim.
Bana niye söylemiyorsun lan? Or. Kanka da şey yap, diamond bot attı diyorum ya. Demir bot attı.
Abi adam var ortada. Yardım edin. Allah belanı versin sizin ya.
No! Ulan satranç adam. Kanka kaçsana yardım edin diyeceğine.
Kanka ya ekran mouse dönmüyor. Doğru düzgün adam akıllı ya.
Ulan satranç adam.
Minecraft.
Ulan satranç adam. Gel lan buraya orospu. Aa.
Oğlum ben sizle oynamayacağım ya. Pro gel, ikimiz sadece oynayacağız. Kill çek. Pro.
Dur kanka. Şu videoyu bitireyim. Oha! Senin hackine ben var ya.
2 1v1 kaldınız. 1v1 atacaksınız ha.
VS. Kanka video çıkacak galiba.
Bekle ama haksızlık oluyor.
Kanka bana ne, haksızlık maksızlık anlamam ben.
Oğlum üstündeki zırha bak, ondaki zırha bak.
Bana ne? Benim video çıkması lazım.
Oğlum hayır, çıplak çıplak duracaksınız. Hayır.
Bekle diyor.
Üstünüzü çıkartın, üstünüzü.
Hayır. Hayır. Neredesin? Kanka benim bu videosu çık. Can az diyor. O yüzden vurmayacağım. Oha, Diamond Sword nerede lan? Yürü git oğlum ya. Diamond Sword nasıl yeneyim ben bunu?
Yenersin. Iron setle ve taş kılıçla senin şeyin var.
Oğlum okum da yok fazla ya.
Avantaj.
Ne oldu?
Oğlum bir de benim canım azdı. Allah kahretsin. Oğlum ben bu Diamond Sword'luyu nasıl yeneyim ya? O bir kerecikliğineydi. O ok gitmiyor lan. Ya ayısın işte ya.
Valla Diamond vermiş.
Ayı oğlum, hacker lan bu. Ya yo oğlum, ardı ardına ok atıyor bu.
Hack değil ki. Benim geliştirdim.
Taramalı gibi.
Oğlum ben geliştirdim onu.
Siktir git oğlum, sen nasıl geliştireceksin?
Oğlum geliştirdim.
Oğlum kesecek işte ya.
Okla ölürsen vallahi çok gülerim. Her oku tutturuyor mu be sana?
Aha okum bitti. Okum bitti. Abi senin Allah belanı versin.
Ok sponsor olayım mı?
Gide gide bunu mu çalıştırdın lan? Okum bitti. Abi bir de bug'ım var. Hop okları topla, okları topla. Abi okları topla, at oku at. Ok at ok.
Öldür, öldür, öldür.
Kestim.
Yemin et.
Yemin ederim.
Kanka bu arada sen videoyu çalıştırmadın ki, ben gördüm.
Yo, video şu an çalışıyor. Aa, saat video çıktı.
Kanka Iron Set Challenge yapamadın. Za.
Yo, ben ayrı set challenge yapmıyordum ki. <laughs> Video çıktı. <laughs>
Düşünsene yanlışlıkla şey siliyorsun.
Oo. <laughs> Video çıktı diye kılıçlıyı kesme keyfisi. Abi adam abi var ya, 1,5 kalple kestim.
Kanka gel hadi.
Kanka dur.
Gel sunucu.
Videoyu bitireyim. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Hoşçakalın. Sizleri seviyorum. Siz çok değerlisiniz. Başka videolarda görüşmek üzere.
Hayır lan, devam et.
Hoşçakalın.
4 dakikalık.
Lan dur dur.